Yani oynuyorlardı, beni ee, görmeden bir çekeyim dedim ama bunlar şeytandan beş dakika önce doğdukları için hemen çözdü keratalar. Başkan ne oldu oğlum? Zilli. He baba. Yine yumurta yaptım. Birazdan bir yumurta keyfi olacak. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet. Şimdi bir kapıyı açıp içeri girmem lazım. Onu bir halledeyim ben. Koş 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 koş. Evet, bir şekilde içeri girdim. Hadi yürü. Yürü. Yürü oğlum. Dur. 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 Evet. Şu camı bir sileyim ya. Yumurta keyfine kaldıkları yerden devam. Gerçekten birebir gözlemleyerek <clears throat> yumurtanın köpekler üzerinde ne kadar güçlü etkisi olduğunu ben bizzat böyle her gün vererek deneyimledim artık. Maşallah, sübhanallah. Yani kimin ne dediği önemli değil. Çok farklı yorumlar da yapılabilir yani. Herkesin bir yorumu vardır ama gerçekten yumurta vermek köpeklere ekstra, çok ekstra faydası var. Dediğim gibi herkesin bir gerçeği var. Kimi diyor iki taneden fazla verme <clears throat> köpek başı. Kimi diyor üç taneden fazla verme. Ben var ya her gün dörder tane en az veriyorum. Dört ona yani sekiz tane kırıyorum. Bugün mesela yedi tane yapmışlar, yedi tane koydum. on tane verdiğim de oldu. on bir tane verdiğim de oldu bir kere. Hiçbir problem yok. Kim ne derse desin maşallah şu ana kadar bir sıkıntı görmedik. Aşağı yukarı bir aydır ben bunu veriyorum zaten. Belki bir ayı da geçmiştir. Bilmiyorum. Bak ona emin değilim. Ama tek gördüğüm gerçek yumurtanın gelişimlerine maşallah çok faydalı olduğu. Hani bunu şöyle oldu, böyle oldu, böyle genişlediler, böyle uzadılar diyerek kendi nazarımı en azından değdirmek istemiyorum ama yumurta çok ama çok faydalı. En kaliteli mamayı verseniz de yumurta takviyesi olmak zorunda arkadaşlar. Güzel bir köpek istiyorsanız yani. Güzel gelişmelerini istiyorsanız. Yumurtayı verin, korkmayın. Köpeğe köpek başı en az günde üç tane dört tane verin. Hiç problem yok. Hiçbir sıkıntı yok şu an.
Gördüğünüz gibi zaten bu burası onların doğal tabağı oldu artık. Burada yiyorlar. Bir de şeyi de ezberledi, komutu da ezberlediler. Hadi yuvaya dediğimde direkt buraya koşuyorlar artık. Elime tabakla gelince zaten zilli. Biraz daha akıllı galiba başkandan. Tabağı görünce direkt koşmaya kendisi başlıyor zaten. Gördüğünüz gibi bir dakika iki dakika içinde de lava diyorlar. Yumurtayı ihmal etmeyin yani. Kürekle tüm bahçedeki bokları da temizledim. Bu işin aslında en püf noktası, bir hayvan, bir köpek bakıyorsanız özellikle hayvanın sıçtığı bokları temizleyeceksiniz arkadaşlar. Boka gelemem, yapamam, ben temizleyemem, iğrenirim diyorsan zaten köpek bakmayacaksın. O e, kakanın içinde köpeğin kapacağı her türlü pislik, mikrop var. Hayvan içindeki pisliği dışarıya atıyor zaten. Tekrardan onu alırsa veteriner veteriner koşturursun. O da köpeği kurtarma ihtimalinde düşük yani, Allah korusun. Hiç gerek yok hayvanları riske atmaya. Temizliği yapacaksın arkadaş. Köpek bakıyorsan boku temizleyeceksin. Bunun şeyi yok. Polyannacılığa gerek yok. Değil mi Zilli? Bu arada artık e, başkanın malaklı olduğunu e, düşünmeye başlayacağım. Çünkü ne tam emin değilim. Suratındaki sarkıklık, gözlerindeki kızarıklık, bu tip özellikler genelde malaklı köpeklerinde olur. Benim fikrime göre kangal, Anadolu çoban köpeği, malaklı. Fikrime göre değil, bunlar zaten aynı familya, kardeş soyu. Ama ırk olarak hani nasıl bir Karadeniz insanının tipi farklı, Doğu'nun farklı, Akdeniz'in farklıysa veya Anadolu insanı farklıysa bizim kendi e, kültürümüze özel hayvanlarımızın da tipleri birbirinden farklı oluyor. Tüm dünyada geçerli bir şey zaten. Ama dediğim gibi başkan sanki bir ince malaklılık var. Hatta malaklı da olabilir, bilmiyorum.
Bunlar aynı babadan kardeşler. Anneleri farklı. Ama Zilli'de öyle bir emare yok. Zilli e, malaklı tipi yok Zilli'de. Zilli, aks gel. Gel. Ah. Bunda yok. Onun düz bir suratı var. Yanaklar çok hafif sarkık. Sanki bir ince yani. Çok değil. Başkanın ilk videoda da paylaştığım ta ilk videoya da bakmak isterseniz orada görebilirsiniz. Babasının suratı aynı bunun gibiydi. Ama onun suratı böyleydi ama onda da malaklılık var mıydı yok muydu? Yani yok gibi ama başkan biraz daha malaklıyı andırıyor yani. Babasından daha çok andırıyor, öyle söyleyeyim. Benzetiyor da olabilirim sadece yani, bilmiyorum. Sonuçta önemli olan benim için sağlıkları, hastalık kapmamaları, güzelce büyümeleri. Allah'ın izniyle de şu an bir problem yok. Neşeleri gayet yerinde, her gün akşama kadar böyle oynuyorlar. Nazar değmesin. Bakalım. Şu an ee, dört başkan doksan beş günlük. Zilli de seksen günlük. Aşağı yukarı evet. seksen günlük. iki buçuk ay. Dışarıdan gelen insanlara karşı da e, gardlarını olma, almaya başladılar. Hoşlanmadıklarını hırlıyorlar. Yani bir insanın ne olduğunu gerçekten bu ırk köpekler ta bu kadarlıkken çözebiliyorlar. Bence bu hayvanların, bu cinsin en büyük özelliklerinden biri. Bütün köpeklerde hissiyat çok yüksektir tabii ama kangal, malaklı, Anadolu çoban köpeği bunlar gerçekten hisler, his ağırlığı çok yüksek olan köpekler. Bir sevimsiz veya böyle hoşlanmadıkları biri, problem çıkarabilecek biri hissettiklerinde ona doğru tepkilerini anında koyuyorlar. Başkan üstüne oturdu zillinin. <laughs> Tasmaya da alıştılar Allah'a şükür. Tasma ilk zamanlar biraz çekindim, problem olabilir diye. Uzun süre belki sıkıntı çıkarabilirler diye ama Allah'a şükür uzun süre falan bir sıkıntı çıkmadı. Taktım o günü çıt çıt çıt. Şımarma bak böyle. Daha o günü alıştılar. Bir iki saat belki birbirlerini çıkartmaya çalıştılar. Başarılı da oldular birkaç denemede. Ama ondan sonra problem yok artık. Tasmalar da boyunlarında.
Şşt, çıkar onu ağzından. Bunları yiyorsunuz, sonra kakanızdan ben topluyorum bunları. Çıkart. Dur kızım. Dur. Heh, şuradan aferin. Şşt. Çirkin surat. Ah, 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 ah. <laughs> Zili. Zili. Başkan. Ah, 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 ah. Ol, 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 ol. Şşt. Evet. Artık bugünkü videoda bu kadar olsun diyelim. Ee, yuvadan benim şeyi almam lazım ama. Mama taslarını, çünkü mama koyuyorum. Akşama doğru bir daha gir çık yapmamak için buranın zaten temizliğini yaptık. Burada da tabağımız var, onu da alacağım şimdi. Ne oluyor oğlum? Heh. Heh. Bak ya. Paçamı ısırsınlar da ne olursa olsun abi. Dur kızım. Bunu böyle tepeye bırakayım. Zilli. Çıkacağımı anladıklarında benden önce kapıya koşturuyorlar. Dediğim gibi şeytandan beş dakika önce doğmuş kerata. Dur kızım, hayır. Beynimi döndürüyorlar ya. Evet bak, ikisi de <laughs> tetikteler şu an. Kapıda. Ne oldu? Hı. Nedir sıkıntı? Yok bir şey yok. Yiyecek bir şey kalmadı hadi. Hıt! Başkan tabağa zıpladı. Evet. Bu videomuz da bu kadar olsun bugünlük. Şuradan ben seriden çıkabilirsem çıkacağım. Çıktım da tıt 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 tıt. Biraz ağlayacaklar. Evet. Zırlayacaklar ama susacaklar. Yapacak bir şey yok. Tam kilitleyemedim kapıyı. Ahmet, şu kapıyı kilitler misin abicim ya? Tek elle halledemedim. Bastır sadece, kapanacak. İşte bugünlük de bu kadar.